Herkese merhabalar arkadaşlar. Gol Gurmesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7 adet kupon paylaşacağım. Çok hızlı bir şekilde hepsini tek tek geçeceğim. Hiç sıkmayacağım sizi. Diğer insanlar gibi uzun uzun anlatmayacağım. Şu şöyle olur, bu böyle olur, o takım böyleydi, şöyleydi, öyleydi, yok. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizden tek bir ricam var. Kanala abone olmanız, beğen butonuna basmanız, bildirimleri açmanız ve yorum yapmanız. Sizlerden tek ricam, küçücük nacizane ricam bu. Bu kadar. Sizler için çabalıyorum. Sizler için çaba gösteriyorum. Her gün maçlarımı paylaşıyorum. Bu saatten sonra kanalı uçuşa getireceğim. Her şey harika gidecek. Bir sürü güzel maçımız var. Her gün maçlarımızı tek tek paylaşacağım. Kupon olarak atacağım. Telegram kanalı için YouTube kanalımızda linkimiz mevcuttur. Telegram kanalı ücretsizdir. Telegram kanalına gelmenizi önemli rica ediyorum. Bunun tek bir sebebi var. Bazen maçları 20 dakika kala, 40 dakika kala, 30 dakika kala paylaşıyorum. O yüzden Telegram kanalına gelmeniz sizler için daha karlı olacaktır. Bunu YouTube'a atmam imkansız. 20 dakika kalan bir maçta bazen analizlerimizi yapıyoruz. 30 dakika kala maçlarımızı atıyoruz. Kaynak maçlarımız oluyor. Bunlar son dakika geliyor. O yüzden sizlerden ricam Telegram kanalına gelmeniz. Önemli rica olunur. Şimdi geçelim maçlarımıza. 1.84 oranlı ilk kuponumuz Rangers 2.5 üst, Liverpool kazanır. İkinci kuponumuz 6.56 Magra Setif maçı, İsmail Farko maçı, Trabzon Rize maçı. Yurt dışından oynayan arkadaşlar için bu iki tane beraberlik maçını tek tek değerlendirebilirler. MBS maç kuralı olduğu için biz bu şekilde yaptık. Geçiyoruz diğer bir kuponumuza. 2.36 oranlı Al-Kayeş Al İttihad maçı, Trabzon Rize maçı, Liverpool Newcastle maçı. Geçtik diğer bir kuponumuza 2.97 oranlı Fukuoka Kawasaki maç sonu 2, Nottingham Arsenal maç sonucu 2. Geçtik diğer kuponumuza 1.78 oranlı maç sonucu 2. 2.70 oranlı kuponumuz ve bir diğer kuponumuz 3.56 son kuponumuz. Şimdiden değerlendiren arkadaşlara bol şans diliyorum. Dediğim gibi Telegram kanalına gelmenizi önemli rica ediyorum. Telegram kanalında harikalar yaratacağız. Canlı maçlarımız olacak. Son dakika maçlarımız olacak. Her gün tek tek değerlendireceğimiz maçlar olacak. Kasa yönetimi yapacağız. Mart ayına bomba gibi giriş yapacağız arkadaşlar. Bomba gibi geliyoruz. Harika maçlar var. Harika kaynak maçları var. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum tekrardan. Hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.